Arkadaşlar, bugün sizlerle en beğenilen oyunumuzun ikincisini çekiyorum. Keçi oyunu 2. Çılgın şeyler yapacağız yine. Keçi yine çılgın şeyler yapmaya başlıyor. Ben gidiyorum şimdi keçileri dövmeye. Evet. Keçinin ilkten kafasını kırmaya başardık. Tahtaları sürt. Tır beni de götür. Tır tır tır. Bana da tır. Bana da. Bana da tır verin. Bakın şimdi arkadaşlar. Komedi kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone. Şimdi bakın arkadaşlar. Ağlayarak. Şimdi bakın arkadaşlar. Kadının ayağında tuttum. Oha yani. Şimdi kalk oraya. Doy. Şimdi arkadaşlar kafamı vurduğuma göre videoya geçebiliriz. Keçi vuruşu. Kafaya vurdum. Keçi vuruşu. <laughs> O kadar uçtu. Selam keçi. Hop. Şimdi bakın arkadaşlar, şunu tutup. Bakın şimdi bakın. Tut. Bom. Kadının suratına vur. <laughs> Arkadaşlar adam ağlıyor. Al seni tutayım o zaman. <laughs> Tam da tutusundan tuttum. <laughs> Keçi yine ayaklar. Keçi bir sabit dur ya. Bir sabit dur. Yerim daha soş var arkadaşlar.
Şimdi geldim arkadaşlar.
Oy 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 oy. Adamın totosundan.
Çılgın keçi yine sakallamaya başladı ya.
Bak şimdi daha soş bak. Tren geliyor mu? Tren istiyorum ben. Tren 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 tren. Lan nereye gittin lan? Ayağımız bayağımız kırıldı. Adamın totosundan çekiyorum şu an. Donu gevşedi. İnşaatçılar. Uf. Keçinin totosu motosu ne varsa kırıldı. Kalçası malçası güm.
<laughs> Sakallık yapıyor.
Şimdi totosundan çekip. Lan ne geliyor lan? Gülmekten ölen. Bu sefer de gülmekten ölme. Yediririm acıya. Arkadaşlar.
Keçi zaten arabayı bir tokatçı kafa vurur.
Bak şimdi bak. Hadi gel. Hadi gel. Çüş. Yavaş gel.
Ayı yavaş gel ayı.
Ayı. Şu adamın da.
What? Lan yavaş gel, yavaş yavaş. Now. Now. Lan oğlum. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Bu arabayı camından kıracaktık. Keçinin motoru kırıldı, gitmiyor. Bakın şimdi. Hop! Araba patladı, uçuyoruz. Keçi. Keçi. Arabayı patlattı ama. Araba sahibi geliyor. Bas keçi bas. Kaç. Oğlum senin yüzünden dayak yiyeceğim sahibinden ya. Ben gider. Sahibinden dayak yemek istemiyorum. Sahibinden dayak yedim mi? Hayır. Bu biçim dışına çıkmak istiyor. Ay yaladım. Beton tadına baktım. Lan yürü lan. Kış. Oy, bir tane de araba gelse yesem. What the fuck? Puf oldu. Arkadaşlar. Keçinin kemiği memeği ne varsa kırıldı. Hasoş'un ağzı burnu ne varsa kırıldı değil mi?
Keçiler filmi izlemeyi unutmadım. Şaka yaptım bu arada.
Adam seni yiyeceğim. Sen benim öyle yemeğimsin. Adamın ayakkabısından tuttum götürüyorum. Arkadaşlar şimdi uçuyor. Aa, tır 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 tır, seni seviyorum. Seni seviyorum tır ya. Gıcık. Adamı ezdim ama bayağı da. Bir dakika arkadaşlar, ses gelebilir azıcık. Bom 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 bom. Çılgın. Aa, keçinin kafasına bak. Gel babana. Gel babana. Vuramadım. Arabanın egzoz kalçasından çıktık arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Pompaladı bizi. Aa, biraz kestirsem iyi olur. Ya da ne kestireceğim? Dağıtım de. Keçi çılgınlık yapıyor ve araba çarpıyor. Tekerlekten.
Arkadaşlar artık gülesim yoktu keçi oyununda. O yüzden 20 tokat.
Aa bakın. Keçi. Keçi. Puh. Aa, araba nereye gitti?
Arkadaşlar bu arada 3000 tokat yediğimden gülesim yok. Adam yazdı.
Ana yanmış kül olmuş. Çöp tenekesine attım. Tır nereye gitti arkadaşlar? Bak oyunda görebiliyorsunuz. Bak. Tır patlamış. Ya niye patladım ya? Tır niye patlıyor?
Ya
Arkadaşlar bir de çekiyorum. Videoyu durduruyorum. Dido. Arkadaşlar geri döndük. Şimdi bakın.
Selam önünde.
Buradan burayı buldum. Yani önceden de bulmuştum. Burada hayvanları da getirebiliyoruz. Arkadaşlar zürafa olduk. Zürafa. Çılgın keçi gitti. Çılgın zürafa başladı. Deh deh. Oğlum bu da sallıyor ya. Oğlum dans ediyor, bu da sallıyor. Gelme bana. Şunu mu alsam? Lezzetli. Ama keçi. <laughs> Arkadaşlar zürafa çok büyük. Bak şuradan değiştiriyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lan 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 sus. Ejderha. Arkadaşlar ya reklam, özür dilerim. Lütfen. Şimdi ben bir tane, bu neymiş? Vay be! Keçi olduk. Arkadaşlar keçi mi zürafa mı? Yorumlara yazın, ona göre bir tane çekeyim sizin için. Şimdi arkadaşlar bakın çılgın bir şey yapacağım. Ya niye sallıyorsun kalçanı ya? Selam kanka, zürafayız. Ay zürafalar güzeldir. Oo! Oo! O ne ya? Ayağımdan vurdu. Bak selam kardeş, biz zürafayız. Şimdi senin kafanı tuttum. Vay! Zürafa, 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 zürafa. Buh! Merhaba merhaba. Ezilen zürafanın tadına bakın. Vop vop vop. Şimdi arkadaşlar zürafa ile birlikte adamın kafasını yedik. Bakın adam olta. Ben de balığım. Yani oltalı balık. Bu kadar basit. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Şimdi daha çıkıp ya arkadaşlar kaydıraktan kayacağız. Ay oğlum, anam anam anam. Anam çıkay. Çıkamıyoruz. Kaydırak. Oy geceler. Oy geceler. Kafayı kırdık. Adam kaçıyor. Yürü be. Hop. Daha keçi değil, tırmanamıyor. Keçi tırman. Arkadaşlar Spiderman keçi. Woo, woo, woo. Çılgınlıktan aşağı çılgındır. Oy. Ben onu test etmedim ama. Yani hepsi benim için açık. Şimdi arkadaşlar kaydıraktan kaymak için hazır ol. Bay bay arkadaşlar, zürafa uçuyor. Pum, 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 o, ya nini, o, bum. Selamın Aleyküm. Dile bak dile. Arkadaşlar, şimdi keçiyle havuza atlayacağız <laughs> ama en yükseğinden. Vayto! Vayto! Vay, yardım et. Senin dilimle tutarım lan. Oltalı balık. <laughs> Oltalı balık. Arkadaşlar, şimdi keçi olmadığımıza göre zürafayız. Zürafa gücü adına. Adamı tuttuk. Uy. Vay arkadaşlar, bir dakika, şimdi bakın. Ne yapacağım? Boynum kırıldı. Arkadaşlar, bugünkü videoluktan yani burada videoyu bitiriyorum. Sizleri seviyoruz. Hem de çok. Lütfen izleyin. Bay bay. Ünlü videomuzu izleyin. Bay bay.